Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meyve tabağı yapacağız. O zaman hadi ilk meyvemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi malzemeyi sizlere göstereceğim. 2 tane kivi, 2 tane muz, 3 tane de mandalina küçüklerinden. Evet arkadaşlar, şimdi soymaya başlıyoruz. Şimdi soymaya devam ediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, kiviyi büyüklerimizden kestiriyoruz. Şimdi bunları keseceğiz. Ama arkadaşlar büyüklerden yardım alıyoruz. Evet arkadaşlar, muzlarımızı koyduk. Şimdi dilim daire daire keseceğiz. Arkadaşlar şimdi muzlarımızı daire daire kestik. Şimdi onların tam altına mandalinalarımızı diziyoruz. Salondan sesler geliyor. Şimdi size mini bir kuş söyleyeceğim. O zaman başlıyoruz. Mini mini bir kuş konmuştu, ellerime konmuştu. Mini mini bir kuş konmuştu, ellerime konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpıra derken canlandı, ellerim bak boşaldı. Pırpıra derken canlandı, ellerim bak bomboş kaldı, boş kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi kivilerimizi, şimdi mandalinalarımızı yerleştirdik, kivilerimizi koyuyoruz. Arkadaşlar yerleştirmeye devam edelim.
Evet, bence yeter bu kadar bunu. Öbürüne geçelim. Arkadaşlar tabağımızı tamamladık. Şimdi bu ağaç palmiye ağacı gördüğünüz gibi. O zaman diğer meyvemize geçelim. Sıradaki meyvemizin malzemeleri damla çikolata, elma ve pipet. Evet arkadaşlar, şimdi ortadan bölüyoruz. Bıçağı ters tutmayın. Arkadaşlar şimdi bizim baykuşumuz bitti. Size nasıl yaptığımızı anlatayım. Ortadan elma kestik. Sonra dilim dilim elmaları kesip kanat yaptık. Üçgen kulaklar yaptık. Kare bir kafa yaptık. Elmanın içini kestik. Onun üstüne damla çikolata koyduk. Ve mandalina kabuklarıyla ayak ve burun yaptık. Ağız yaptık. Bu da bitti. Evet arkadaşlar, bu tabağımız da bitti. Şimdi bir başka bir tabakla geliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Özür dilerim. Baştan başladığımız nettim. Evet, şimdiki tabağımızda bir elma, bir portakal, bir de damla çikolata gerek. Evet arkadaşlar, şimdi birbirimizden yardım alarak portakalımızı kesiyoruz. Ben geldim. Şimdi o zaman yapmaya başlıyoruz. Ayakları şöyle alalım. Şöyle, tamam. Böyle olur. Şimdi saçlarını koyalım. Tamam. Burnunu hemen şöyle al. Şuraya. Allah olmuyor. Tamam. Gözleri de al. Elimden kayıyor. Biraz ama mecbur yapmam gerek bunu. Sizler için yapacağım.
Evet. Son tabağımız da bitti. Arkadaşlar tabaklarımız bitti. Bir palmiye ağacı, bir baykuş, bir de ördek yaptık. Hepinize yerli malı haftanızı kutluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bu Merve Acankurt kanalına abone olmayı unutmayın.